Daimi restorasyonlar kullanılan implant çeşidine göre 21 günde de sonuçlandırılabiliyor. 2 ay içinde de sonuçlandırılabiliyor. Vücut ilk etapta evet sen benim DNA'mdan üretilmemişsin, seni daha önceden hiç tanımıyorum diyor ama %100 uyumlu biyolojik implantlar o bölgede elinize batan bir tahta parçasının gösterdiği reaksiyonu asla göstermiyor. Ve çok uzun yıllar sağlıklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Başarısız bir implantı aslında hastanın anlaması çok zor oluyor. Neden? Çünkü implantın içinde dişe gelen kraniyal sinirlerden gelen, çekirdeği beyinde olan sinirlerden gelen sinirler yok maalesef. Merhabalar, ben diş hekimi ortodonti uzmanı Kıvanç Cebesoy. Bugün sizlere implant hakkında doğru bilinen yanlışları anlatacağım. Öncelikle implant nedir? İmplant hakkında bizi korkutan, endişelerimiz, vesvese veren, içimizi sıkan soruları burada cevaplamaya çalışacağım. İmplant aslında arkadaşlar non-invazif tekniklerde, koruyucu tekniklerde bir işi yaparken çok fazla yıkmadan, dökmeden yapılabilen en önemli restoratif materyaldir. Günümüz tıbbında tedavi protokollerinde şunu biz çok iyi uygulamaya çalışıyoruz. Nedir bu? Koruyarak tedavi et, koruyarak tedavi et, yıkıp dökmeden, kırmadan tedavi et ve rekonstrükte et, tekrar inşa et. Diş kayıplarında, tek diş kaybında da olsa, çoklu diş kaybında ya da total dişsizlikte, ağzımızda hiç diş de olmayabilir. Sizi en konforlu bir şekilde yemek yemenizi sağlayacak, en konforlu bir şekilde fonksiyonel işlemlerini yerine getirecek, en güzel gülüşlere sahip edecek, en güzel konuşmalarınızın hiçbir şekilde takılmamasını sağlayacak diş dizilimlerini elde etmenin en konforlu yolu implant tedavisinden geçiyor arkadaşlar. Eksik dişleri yerine koymak için yaptığımız bu tedaviler, çene kemiğinin içine yerleştirdiğimiz tamamen biyolojik uyumlu, diş kökünü taklit eden biyomateryallerin üzerine inşa ettiğimiz porselen dişlerle diş eksikliği sanki hiç olmamış gibi, ana dişiniz gibi implant yapılan bölgedeki kaplamayı ya da dişi kendi dişinizden ayırt etme durumunuz kesinlikle yoktur. Kaybolur gider ağzınızda. Dolayısıyla bununla ilgili hastalarımın, siz izleyicilerin asla korkmasını istiyorum.
İmplant ilk olarak 1965 yılında alt çeneye uygulandı, diş implantı olarak kullanıldı ve günümüze kadar çok yüksek teknolojilerle, uzay teknolojisiyle geliştirildi ve çok güvenli bir şekilde yapıyoruz. Şimdi size burada bir insan ağzının büyütülmüş bir model üzerinde anlatmak istiyorum. Dişinize bakamadınız, dişiniz çürüdü, vakitiniz yok, ihmal ettiniz, öyle oldu, böyle oldu, ağrı kesicilerle, antibiyotiklerle baskıladınız ama artık dişiniz dedi ki ne olursun ben artık burada durmak istemiyorum ve dişinizi kaybettiniz. Biz buna tekli diş kaybı diyoruz. Geleneksel yöntemlerde implantın bu kadar popüler olmadığı geçmiş yıllarda ne yapılıyordu? Bir diş eksikliğinde boşluğun önündeki ve arkasındaki dişler küçültülmek suretiyle destek alınıyordu. Bir diş için 3 tane porselen diş alıp buraya yapıştırılıyordu. Birden bir bakıyorsunuz çenenizin yarısı neredeyse porselenle kaplanmış ve takır takır bir görüntü. Günümüzde de implant yapamadığımız vakalarda alternatif olarak bu tedavi tekniğini kullanıyoruz ama çok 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 azalmış durumda. Çünkü implant %99 vakada biyolojik uyumlu bir şekilde başarılı yerleştirebiliyoruz. Non-invazif teknik dediğimiz çevreye zarar vermeden, diğer dişlerinize zarar vermeden blok şeklinde bir porselen diş yapmadan günümüzde ne yapıyoruz? Çene kemiğinin içine yerleştirdiğimiz diş kökünü taklit eden implant materyallerinin üzerine yaptığımız tek dişle tek diş eksikliğini bu şekilde giderebiliyoruz. İşte bu non-invazif tekniklerde beni çok mutlu eden bir tedavi protokolüdür. Lazerle implant yapılabilir mi? Günümüzde lazer teknolojisi diş hekimliğinin bazı alanlarında kullanabiliyoruz ama implant yerleştirmek için kemik için açılacak kavitelerde maalesef yüksek enerjili lazer enerjisini kullanamıyoruz. Sadece diş etinin açılmasında flapness dediğimiz diş etini de daha büyük cerrahi açıklar olmadan ya da işte navigasyonlu, şablonlu implantlarda, yani bu da cerrahi prosedürlerini daha basitleştiren işlemlerde implantın giriş yönündeki yumuşak dokuyu kaldırmak için kullanıyoruz. İmplant tedavileri uzun süreli tedaviler midir? İmplant yaptırdığımızda bu implantın ömrü ne kadardır? Biyolojik olarak yerleştirilen implantlar biyolojik uyumlu olduğu için çene kemiği içinde çok kolay şekilde diş kökünü taklit ediyor ve vücut bunu %100 kabul edebiliyor. Tabii ki siz bu işlem yapıldıktan sonra, gerek porselen dişleri de yerleştirildikten sonra Optimum düzeyde temizliğini yerine getirmek zorundasınız. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz ki dişimizi fırçalamazsak, ağzımıza bakmazsak, kişisel bakımımızı düzgün bir şekilde başaramazsak bizim kendi vücudumuzun oluşturduğu DNA'larımızla, genetik özelliğimizle sahip olduğumuz dişler bile çürüyebiliyor ya da çene kemiklerimiz eridip gidiyor. İşte implanttaki bir risk de çene kemiğimizde bulunan kendi dişimizdeki risklerle aslında aynı riskleri taşıyor. Biz ağız hijyenimizi optimum seviyede koruduktan sonra implant yapılmış bir dişin ömür boyu ağzınızda kalması için hiçbir neden yok. Bunu defalarca söylerim. Biz insanlar doğduğumuzda hiç diş olmaz ağzımızda. Bilincimiz yerine gelmeye başladığı zaman yavaş yavaş dişlerimiz belli periyotlarla sürer. 2-2,5 yaşında süt dişleri tamamen ağza sürer ve çiğneme fonksiyonuna biz adım atarız. Sağlıklı çiğnemeyle çene kemiklerimiz güzel bir şekilde büyür ve gelişir. Daha sonra bilincimiz arttıkça bu süt dişleri dökülür ve daimi diş dediğimiz dişlenmeye geçeriz. Bu da yaklaşık 6 yaşında başlar, 12-13 yaşına kadar devam edebilir. Son olarak da 20 yaş dişlerin arkadan çıkmasıyla 32 dişle biz hayatımızın geri kalan kısmını idame ettirmeye çalışırız. Dişlerimiz bizim için çok kıymetli. 12 yaşında 28 tane dişimizin ağza sürmesiyle aslında dişlenmenin %98'i tamamlanmış oluyor. Burada yapmamız gereken tek şey dişlerimize çok iyi bakmak. Bir hekim olarak bir çürük dişi tedavi ederken bile içim sızlıyor. Hiç çürümesin istiyoruz. Hiç hastalık olmasın istiyoruz. Bunu başarmanın da aslında yolu kişisel olarak evde yaptığımız hijyen tedavileri, diş fırçalama, arayüz fırçaları kullanmak, diş ipi kullanmak, ağız çalkalama suları ama yeterli mi? Yeterli değil arkadaşlar. Yılda bir mutlaka profesyonel bir diş hekimine gidip diş taşı temizliğinizi yaptırmanızı istiyoruz. İşte diş taşı temizliğiyle ya da diş bakımıyla yapılan profesyonel temizlikle neticelendirilen bir hijyen kontrolünde dişlerinizin 100 yaşına kadar ağzınızda sapasağlam kalmaması için hiçbir neden yoktur. Lütfen implant yaptırmaktan korkmayın. Lütfen dişinize dolgu yaptırmaktan korkmayın. Başka bir hastam bana şunu söylemişti. Ben ön dişimdeki çürüye dokundurmak istemiyorum. Neden? Çünkü ön dişlere yapılan dolgular düşüyor. Düşmez arkadaşlar. Yapılan tedaviler kesinlikle ömür boyu kalmaması için hiçbir neden yoktur. Çünkü biz bugün bir diş dolgusunu dahi dişin üzerine 40-45 megapascal kuvvetlerle bağlayabiliyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Dişin iki sert tabakası olan mine ile dentinin birbirine bağlanma basıncından daha yüksek bir basınçla bağlayabiliyoruz. Dolayısıyla dolgu yaptırmaktan neden korkuyorsunuz? Çünkü dolgu çürük erken dönemde tedavi edilmezse dişiniz kırıla kırıla gidiyor ve sadece kök kalana kadar artık ne fonksiyonu yerine getirebiliyor, ne estetik olarak bir diş olarak gözükebiliyor dışarıdan bakıldığında, ne de diğer fonksiyonlarını yerine getirebiliyor.
Bugün sizlere implant hakkında, non-invazif teknikler hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Şimdi sizden gelen soruları büyük bir zevkle cevaplayacağım. Diş çekimi sonrası hemen implant yapılabilir mi? Artık güncel tekniklerde hem cerrahi sayısının azaltılması, hep hasta konforu, hasta konforu diyoruz ya, benim de çok sevdiğim bir tekniktir ve bütün implant yüzey geliştirmeleri immediat yükleme dediğimiz direkt implantın yapılıp üzerine dişi nasıl koyabiliriz, o seansı nasıl bitirebiliriz üzerine yoğunlaşıyoruz. Çünkü eski tekniklerde diş çekiliyordu, diş çekimlerinin iyileşmesi bekleniyordu 3-4 ay, daha sonra o bölgeye implant yerleştiriliyordu, 2-3 ayda implantın kemiğe kaynanması bekleniyordu, üzerine diş yapılıyordu. Yandı gülüm keten helva. Ne kadar oldu? 7 ay gitti. Peki bu 7 ay ön bölge dişsizlikte sizce kabul edilebilir mi şu anda günümüzde? Siz olsanız kabul eder misiniz? İşte büyük implant şirketleri bütün argelerinde biz dişi çekelim, implantı yerleştirelim ve hastayı dişsiz bir şekilde eve göndermeyelim diye çok yüksek bir teknolojiyle üretiliyor. İşte size bahsettiğim uzay teknolojisi işte tam da bu noktada devreye giriyor. Başarısız bir implantı anlayabilir miyiz? İmplant başımıza iş çıkarabilir mi? Başarısız bir implantı aslında hastanın anlaması çok zor oluyor. Neden? Çünkü implantın içinde dişe gelen, kraniyal sinirlerden gelen, çekirdeği beyinde olan sinirlerden gelen sinirler yok maalesef. Hastalar kliniğimize başvurduğunda ya benim dişim düştü galiba deyip geliyor ve bir bakıyoruz implant elinde. İmplantın başarısızlığı ya da ağzında kaldığı süre boyunca, yani bu hemen de olabiliyor, bir 10 yıl içinde de bu problemler cereyan edebiliyor. Dolayısıyla hastanın bir ağrı olarak asla kliniğe gelmiyor. Bunun için diyoruz ki düzenli kontrol, düzenli kontrol, düzenli kontrol. Siz bilemezsiniz. Asla tedavi olmaktan korkmayın, geç kalmaktan korkun. Hiçbir zaman elinizde implantınızla ya benim implantım düştü galiba diye kliniğe gelmesini hiçbir hastalarımız için arzu etmiyoruz. İmplant tedavi süresi ne kadar sürüyor? Şimdi burada o kadar çok parametre var ki bizim değerlendirdiğimiz ve artık bunu 3 boyutlu görüntülemeyle tedavi öncesi ve tedavi sonrası kontrol edebiliyoruz. İmplant şirketleri diyorum ya, uzay teknolojisiyle bunları üretiyor. Klasik implantlarda implant yerleştirildikten sonra güzel bir kemik olsa kemikle implantın birbirine kaynaması 3 aydı. İmplant şirketleri yüzeyleri değiştirerek, kaplama materyallerini değiştirerek bunu 2 aya düşürdü, 1,5 aya düşürdü, 1 aya düşürdü. Şimdi 21 günde kemiğe kaynama yapabilen ve üzerine daimi yüklemesini yapabileceğimiz, daimi gerçek porselenlerini yerleştirebileceğimiz implantlar kullanmaktayız.
İmmediat olarak ise yani geçici, sadece estetiği bir miktarda fonksiyona yardım etsin diye koyduğumuz implantlarda yine operasyonla beraber 1-2 gün içinde geçici dişleri yapılabiliyor. Ama daimi restorasyonlar kullanılan implant çeşidine göre 21 günde de sonuçlandırılabiliyor. 2 ay içinde de sonuçlandırılabiliyor. İmplant tedavisinden sonra ne yiyip ne içmeliyiz? Bu yediğimiz gıdalar implantımızın düşmesine neden olabilir mi? Lütfen bu işi unutun diyorum. Yapılan implantın nerede olduğunu dahi bilmeyeceksiniz. Çünkü yapılan dişler de artık robotik olarak yapılıyor. İmplantlar inanılmaz güzel bir şekilde biyo uyumlu bir şekilde kemiğinizde kalıyor. Yapılan implantın hangi diş olduğunu dahi ayırt edemezsiniz. Dolayısıyla kendi dişinize gösterdiğiniz özemin aynısını implantınıza da göstermeniz yeterli. İmplantı yaptırın ve unutun. Son sorumuz, implant tedavileri kansere neden olabilir mi? Bize zararlı mıdır? Vücudumuz içinde nasıl bir durum olacak? Daha önce de bahsettiğim gibi endodontik, yani vücudun içine yerleştirilen parçalar aslında vücudumuzun hemen koruma mekanizmasıyla onu atmaya çalışır. Nasıl elimize bir kıymık battığında şişer, morarır, kızarır, iltihaplanır, ağrı başlar ve vücut o kıyımı atmaya çalışırsa, işte vücudun içine yerleştirilen bir parçayı da vücut direkt yıkıcı hücreleriyle ona saldırır. İşte burada kullandığımız uzay teknolojisiyle üretilen bu implantlar vücut tarafından bu şekilde algılanmıyor. Dolayısıyla vücut ilk etapta evet sen benim DNA'mdan üretilmemişsin, seni daha önceden hiç tanımıyorum diyor ama %100 uyumlu biyolojik implantlar o bölgede elinize batan bir tahta parçasının gösterdiği reaksiyonu asla göstermiyor. Ve çok uzun yıllar sağlıklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama şunu üzerine basa basa vurgulamak istiyorum. Siz kendi DNA'larınızla üretilen, vücudunuzun yapı taşı olan diş köklerini bu hale getirdiniz. 30 yılda, 40 yılda. Eğer bu şekilde hijyen kontrolünü bırakırsanız implantlarınızda sizde buna benzer problemler çıkaracaktır. Bugün sizlerden gelen soruları da cevapladım. Dilim döndüğünce, aklım erdiğince umarım faydalı olabilmişimdir dostlarım. Her zaman şunu söylerim. Tedavi olmaktan korkmayın, geç kalmaktan korkun. Nasıl olursa olsun biz elimizden gelen en iyi tedavileri, en koruyucu tedavileri size yapmaktan büyük bir keyif alıyoruz. Lütfen sağlıkla kalın, bol bol gülümseyin, ne diyelim, sağlık olsun.